Kalem elbise pratik dikimindeyiz. Öncelikle omuzları çatmayla başlıyoruz. İki omuzu da çatıyoruz çünkü yakaya ve kollara overlock çekeceğiz. Sonra hemen koltuk altından etek ucuna kadar yanları çatıyoruz. Yan çatma işlemi koltuk altından etek ucuna kadar devam ediyor. Şimdi diktiğimiz ise yaklaşık iki karışlık bir yırtmaç payı veriyoruz. Kalemle kesim yaparken işaret almıştık. Hemen diğer koltuk altından etek ucuna kadar dikim yapıyoruz. Bir tarafı açık bıraktık. Evet, bütün her tarafı diktik. Hemen şimdi yırtmacın overlock'unu çekiyoruz. Yırtmaç overlock'undan sonra etek ucunun overlock'unu çekiyoruz. Etek uçlarını biliyorsunuz önce kapatacağız, sonra yırtmacı yapacağız ama mutlaka overlock çekmeyi unutmayın. Şimdi de biliyorsunuz yakada ve koltuk altlarında düz makinede kıvıracağımız için bende reşme var ama ben size düz makine ve overlock'ta gösteriyorum. O mutlaka ve mutlaka öncelikle overlock'u büzgü ayarına almayı unutmayın. Aşağıdaki videolarda büzgü ayarını nasıl alırız ona bakabilirsiniz. Evet, önce sağ kol, sonra da sol kol, en sonda yakayı overlock çekiyoruz. Neden büzgü ayarında yaptık? Düz makinede dikerken ve tuttururken esneme yapmasın, daha toparlayıcı dursun ve daha şık dursun diye büzgü ayarında kollara ve yakaya overlock çekiyoruz. Bu işlemleri sırasıyla yapmak çok önemli. Biliyorsunuz makinayı büzgü ayarına almıştık. Tekrar ayarı geri döndürüyoruz. Evet, hemen ardından sırasıyla önce etek ucunu kıvırıyoruz. Düz makinede etek ucunu kıvırıyoruz çünkü yırtmaç yapacağız. Yukarıdan aşağı gelen dikişlerde önce etek ucu kıvrılması gerekiyor. Kıvırma işlemini bir santim olarak yapın çünkü bir santim kıvırmada oldukça etek uçları şık duruyor. Evet, şimdi yırtmaca geldik. Yırtmaç açıklığının yaklaşık beş santim yukarısında dikmeye başlıyoruz ve bir ayak kadar genişlik bırakıyoruz. Neden? Yırtmacı bir santimden katladığımız zaman bir ayak beş santimlik dikiş yaptığımız yerden köşeyi çok rahat dönebilmemiz için bunu yapıyoruz. Unutmayın, her tarafı bir santim dikişle yırtmacımızı tamamlıyoruz. Ne yapıyoruz? Aşağıdan başlıyoruz, yukarıya geliyoruz. Yaklaşık beş altı iğne battıktan sonra tekrar aynı şekilde aşağı indiriyoruz. Görüyorsunuz bunu tişörtlerde, elbiselerde, pantolonun paçalarında her yerde bu tekniği kullanabilirsiniz. Hemen ardından kol kıvırmamıza başlıyoruz. bir santimden aynı şekilde her tarafı bir santimden kıvırabilirsiniz ve diğer kolu da aynı şekilde bir santimden zikzak yaparak yavaş yavaş hiç acele etmeden bir santimden kıvırabilirsiniz. Hemen ardından yakayı da kıvıracağız. Arzu edenler ince bir santimlik iç çamaşır lastiği kullanabilirler. Biye lastiği monte etmek isteyenler ise ben biye lastiği kullanmadım çünkü siyahın kendi kartelasında çok farklı farklı renkler var. Benim de siyah kumaşımda biraz antrasitlik, biraz değişik bir renk var. O yüzden biye lastiği aynı renk tutmaz, yakada kötü durur diye yapmadım. Evet, soru ve önerileriniz için yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı ömürler diliyorum. Başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.